Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir şalgam suyu tarifi vereceğim. Ee, böyle bir kilo kırmızı havucum var, bir kilo şalgam turpum, iki tane de e, kırmızı pancar kullanacağım. Ve bir su bardağı da ince bulgur, temiz içme suyu ve e, kaya tuzu kullanacağım ben. Gerçekten çok güzel oluyor. Orijinal şalgam suyunun içerisinde kırmızı pancar kullanmıyorlar ama ben koruyuculuğunu artırmak için e, pancar kullanıyorum ve yıllarca dursa benim e, şalgam suyum bozulmuyor. Gerçekten çok güzel oluyor. E, bu arada güzel Adana'mızın güzel içeceği şalgam suyunu ben kendime özgü yaptım. Adanalılar lütfen kusuruma bakmasınlar. En güzel şalgam suyu Adana'da Adanalılar tarafından yapılır. Bunu hepimiz biliyoruz ve Adana'ya sevgi ve selamlarımı e, gönderiyorum. Evet, şöyle güzelce yıkadım hepsini. Ee, şöyle bir cam şişem var. Cam kavanozum var. Ee, kırmızı havuçlarımı doğrayarak başlıyorum. Ben şöyle ince ince doğrayacağım. Ee, hem daha güzel suyu çıksın diye hem de bunları ben e, atmıyorum. Ee, süzdükten sonra, suyunu aldıktan sonra bunlar da çok güzel bir şekilde mayalanmış oluyorlar. Böyle sarımsaksız turşu gibi düşünün. Çok güzel oluyor. Turşu gibi oluyor gerçekten ve biz bunları e, yemeğin yanında böyle bir hafta on gün kadar e, buzdolabında saklayarak tüketiyoruz. E, çok güzel bir turşu diyebilirim bu şekilde. Sarımsaksız turşu, öyle söyleyeyim. Kesinlikle süzdükten sonra atmayın. Şöyle güzel güzel doğrayarak içerisine atıyorum. Benim yapmış olduğum bu şalgam suyu hem çok lezzetli hem de gerçekten yıllarca dursa bozulmuyor. Çünkü içerisine ben e, kırmızı pancar koyuyorum. E, orijinal tarifinde kırmızı pancar kullanmıyorlar. Sadece e, kırmızı havuç, e, şalgam turpu e, ve e, mayalandırmak için bulgur, su, kaya tuzu kullanıyorlar. Ben e, pancarı koyuyorum çünkü pancar gerçekten e, koruyuculuk oranı çok yüksek, çok çok değerli bir besin kırmızı pancar. O yüzden vücudumuzdan da zararlı maddeleri uzaklaştırır, karaciğeri yıkar, bağırsakları temizler. Bol bol tüketin. Kırmızı rengi veren her şey çok güzel. Elimi de ne kadar kırmızıya boyadı görüyorsunuz. Ellerim kıpkırmızı oldu. İsterseniz siz eldiven kullanabilirsiniz. Şöyle ellerimi de yarım limonla e, temizleyebilirim. Biraz temizleyeceğim şimdi. Göreceksiniz çok hızlı temizliyor. Limon da çok güzel bir leke çıkarıcı. Gerçekten bakın ellerimi büyük ölçüde temizledi. Şimdi şalgam suyumu kurduktan sonra biraz daha temizleyeceğim. Görüyorsunuz çoğunu temizlemiş oldu. Evet, şöyle gördünüz, hepsini koydum. Üzerine içme suyu koyalım. Ee, çeşme suyu koymayalım lütfen. Hazır su koyalım. Şöyle ağzına kadar dolduruyorum. Hemen e, mayalanması için e, bulgurunu hazırlayacağım.
üç dolu yemek kaşığı, böyle tepeli yemek kaşığı tuz koyuyorum. Çünkü yaklaşık üç litre kadar su koydum. Ee, her kilogram su için kilogram başına bir tepeli yemek kaşığı tuz koyuyorum. Gayet iyi geliyor bu ölçü bize. Siz isterseniz tuzunu kendinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle bir küçük su bardağı e, köftelik bulguru temiz bir tülbent parçasının içerisine koydum. Sıkıca bağlıyorum. Bulgurlar içinden dökülmesin. Şöyle birkaç düğüm atalım. Sıkı olsun ve şöyle şiş kavanozun içerisine doğru indirelim. Ee, gerçekten çok güzel oluyor ve sonra kavanozumuzun ağzını sıkıca kapatıp serin ve güneş görmeyen bir yerde e, mayalanmaya bırakacağız. Bu da benim e, iki yıl önce yapmış olduğum şalgam suyum. Böyle bir buçuk litrelik pet şişenin yarısına kadar şalgam suyunu doldurup dondurucuda, difrizde doldur, donduruyorum. Yazında e, içiyoruz. Çıkarıp dondurucudan çıkarıp çözdürüp temiz bir pet şişeye e, alıp e, içiyoruz. Gerçekten hiç bozulmuyor. Dondurucuda da saklayabilirsiniz. Dondurucuda saklarsanız yıllarca bozulmaz. Ama şişeyi tam doldurmayacaksınız. Eğer acılı yapmak istiyorsanız cin biberlerinden e, kavanozunuza bu aşamada birkaç tane acı biber atabilirsiniz. Ben acı yapmak istemediğim için atmadım. Cin biber gerçekten çok güzel bir acılık veriyor. Evet, şöyle bakın benim e, kavanozum e, serin, güneş görmeyen bir yerde ve e, eğer serin ve güneş görmeyen bir yerde tutarsanız kavanozunuzu iki haftadan sonra süzebilirsiniz. Eğer bulun sıcak bir ortamda bulunuyorsa kavanozunuz, o zaman bir hafta on gün sonra olur. Bir hafta on gün sonra süzebilirsiniz. Çok fazla bekletirseniz e, alkol oranı artacağı için şaraplaşır. Onu, onu söyleyeyim. Çok fazla bekletmeyeceksiniz. İnce bir sınır var. Şimdi kapağını ben açıyorum. Açarken böyle çok yavaş açıyorum. İçerisinde e, eğer hava oluşmuşsa taşmasın diye, oluşmamış. Eğer oluşmuş olsaydı, çok fazla içerisinde hava birikintisi olsaydı e, alkol oluşmuş demektir ve e, alkol de oluştuysa şaraplaşmaya doğru e, gider e, şalgam suyumuz. O yüzden şalgam suyumuzu şaraplaşmadan önce süzmemiz gerekiyor. Bu ince çizgiyi lütfen unutmayalım. Mayalı ürünlerin hepsinde geçerli bu. Mayalı ürünleri çok aşırı mayalandırırsanız şaraplaşmaya doğru gider. Şöyle içerisinden bakın alıyorum birazcık. Çok güzel, gerçekten o kadar lezzetli ki böyle tuzlu, ekşimsi bir tadı var. Şöyle bir taraftan da ben tadına bakıyorum. Çok güzel ve şöyle bir sürahiye süzüyorum. Zaten Çok ince doğramadığım için hiç görüyorsunuz tortusu yok. Çok güzel, çok temiz. Hemen pet şişelere dolduruyorum. Buzdolabına koyacağım. Biz bunu kışın tüketeceğiz. Eğer şöyle bir bardağa da koydum. Bunları da böyle üzerine koyun. Sofraya koyun ve yensin bunlar. Çok güzel. Sakın atmayın. Hiçbir şeyini atmayın. Bunun hiçbir şeyi çöp değil. Çok da lezzetli. Şu şekilde ağzını kapatarak susuz da olsa bozulmaz. Bir hafta on gün buzdolabında saklayarak yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Böyle masaya koyun, çocuklar gelip gidip yesinler. Çok güzel. Ben bu içerisine mayalanması için koymuş olduğum bulguru da atmıyorum. Onu da kullanacağım. O da çok güzel gerçekten. Çok da sağlıklı. Kesinlikle bu bulguru atmayın siz de. Ben şöyle bulguru bir tabağa koydum. İyice karıştırdım. Birazını ayıracağım. Hepsi çok olur. Şöyle yarısını kullanacağım. Yarısını da ertesi gün kullanırım. Bu bulguru da dolapta üç dört gün saklayarak kullanabilirsiniz. İçerisine şöyle biraz ince bulgur dökeceğim ama ben daldım, ince bulguru yıkamadan döktüm içine birden. Lütfen siz yıkayarak dökün. Ee, birazcık bir çay bardağı ince bulgur koydum. Şöyle biraz yeşillik doğrayacağım. Evde ne varsa maydanoz, taze soğan, tere varmış. Tere de koyacağım ben. İstediğiniz yeşillikleri doğrayabilirsiniz. Biraz salça, biraz zeytinyağı ve hatta biraz da limon suyu. Gerçekten ister kısır deyin, deyin adına, isterseniz de e, bulgur salatası. Biraz kimyon, biraz baharat atabilirsiniz. Karabiber, pul biber ve şöyle yeşillikleri de koyup karıştıralım. Nefis bir e, bulgur salatası oldu diyeyim. Şöyle üzerine de e, çıkarmış olduğumuz e, havuç, turp ve pancar parçalarını dizelim. Nefis oldu gerçekten. E, şalgam suyu öksürüğün doğal ilacı, son derece şifalı. Lütfen bol bol tüketin.